Bu videoda ne yapalım? Ee, aritmetik operatörleri kullanarak bir işlem yapalım. Uygulanması diyeceğim. İlk başta bunu e, bir tam sayılı değişkeniyle işlem yapmak için kullanacağım. Sonrasında ne yapacağım? İhtiyaca göre niye farklı değişkenler kullanıyoruz? Bunu örnek olarak göstermeye çalışacağım. Evet, dedik ki yazdım buraya. Yazmaya başlıyorum. İlk başta string'de iki tane sayı alıp bunları toplama, çıkarma, çarpma, bölme için kullanacağım. Ee, integer, pardon, integer tipte. Integer sayı bir virgül sayı iki diyorum. Bunlara değer atama işlemini alt satırda yapmak istedim. Sayı bir eşittir beş olsun. Sayı iki eşittir iki olsun. Şimdi ekrana birkaç şey yazdıracağım. Console nokta write deyip sayı bir bölü sayı iki diyorum. Pardon, toplamayla başlayacağım. Topla dediğimde ne yapacak? Bakın, beş ile ikiyi toplayıp ekrana yedi yazdıracak. Tabi daha açıklayıcı olması için şuraya şunu da yapabilirim. Toplamı deyip yapmaya çalışırım ama bana bu hata verecektir. Niye hata verecektir? Ben metinsel bir ifadeyi buraya koyduktan sonra sayıların toplamı yazacak. beş ve ikiyi yan yana yazacak. Sayıların toplamı eşittir elli iki olacak. Görelim. Evet, bu, bunu nasıl düzeltirim? Şurada işlem önceliğini kullanmak için şunları parantez içine alırsam ilk başta ne yapacaktır? Toplama işlemini yapacaktır. beş ile ikiyi toplayıp yedi yazacaktır. Ekranda da sayıların toplamı eşittir yedi ifadesi gözükecektir. Evet. Ee, aynı şekilde bölümleri de yapalım. Tabi işlemi kolaylaştırmak için ne yapacağım? Şunu şöyle kopyalayacağım. Sayıların farkı deyip buraya farkı deyip aynı hizaya gelmesini istediğim için ne yapacağım? Şuraya eksi koyacağım. Bakın otomatik olarak program şu boşlukları benim yerime koyuyor aslında. Deneyelim bakalım. Şimdi write ifadesini kullanıp write line'ı kullanmadığım için bakın bunları yan yana yazıyor. Bunu da buradan düzeltebilirim. İster buradan şu şekilde düzeltebilirim. İstersen buraya sonuna artıyla bir slash n koyarım. Şu da düzeltebilir. Daha önceki derslerde gördüğümüz şuradaki slash n ifadesi de aslında bu düzeltmeyi yapacaktır. Bakalım.
Ha, bunu metin olarak aldı. Biz yine ne yapacağız? Şöyle alacağız. Yine buna döneceğiz. Özür. Evet, write line'le yazmaya devam edeceğiz. Şunu tekrar kopyalıyorum. Dersleri biraz spontane hazırlıyorum. Ben aslında hazırlamıyorum. Farkı ne kaldı? Çarpımı diyelim. Araya çarpı işaretini koyup çalıştıracağım. Şimdi şurası bir an için dursun. Çalıştı mı? Çalıştı. Çarpımda da bir sıkıntı yok. Şimdi bölmeye bir gelelim. Buraya bölümünü kullandığım zaman ne yapacak? Bana bir hata verecek. Nasıl bir hata verecek? beş bölü iki, iki buçuktur aslında. Ama benim sayı tipim integer olduğu için ne yapıyor? Virgülden sonrasını alamıyor. Bu da aslında bir hataya sebep veriyor. Ee, bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu da değişken tipini değiştirerek kullanacağız. Aynı programı şimdi e, farklı bir şekilde kaydedeceğim. E, ve üzerinde değişikliğimi yapacağım. Şimdi e, bu programı burada bitireyim. Şu kodları alacağım. Yeni programda bunu düzelteceğim. Yeni diyeyim. Proje dediğim neymiş? Aritmetik işlemlerin uygulanması. iki diye kaydediyorum bunu. Burada veri tipini sadece double yapacağım. Neye sebep olacak? Artık virgül sayıları görebileceğim. Hatta şunu da yapabilirim. Benim mod almak için kullanabileceğim bir işaretim var. Eğer istersem onu da kullanma şansım var. Kalanı ne yapabilirim? Tanımlayabilirim. Onu da nasıl yapacağım? Mod işaretini kullanacağım.
Evet. Bu bölümden kalanı verir bana. Bir çalıştıralım. Evet. Eşittir koymayı unutmuşuz. Çok pardon. Nedir? beşi ikiye böldüğümde tam bölümde e, bölüm ikidir. Kalan da birdir. Şu bana kalanı verecek. Şu ifade mod alma işareti. Evet, bu videoyu da burada bitirelim.